Unomoi girişimin kurucu ortağı değerli Ayşe Kefeli'yi ağırlayacağız. Ayşe Kefli'yi ağırlayacağız. Metaverse'ü konuşuyoruz ve merak ediyoruz, sizin markanızda tam böyle bir girişim markası Metaverse'le bir araya geldiğinde nasıl bir dünya var, o Metaverse'ün içinde neler var? Merakla sizi dinliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Biz zaten online bir platform olduğumuz için Metaverse tarafına adapte olmamız çok daha hızlı bir şekilde olacak. Ama şu an doğruyu söylemek gerekirse çok yeni bir startup'ız. Metaverse birazcık daha to-do'muzda olan ve takibinde olduğumuz bir yer. Öncelikle hangi platformlarda hani yer almamız gerektiği ve zaten çok geleceğin işini yaptığımız bir model. Şu an insanlar çok Unomoi'nin ne olduğunu belki bilmiyorlardır. Birazdan anlattığımda anlayacaklar. Çok hani hızlı bir şekilde adapte olacağımıza inandığımız bir model. Altyapı tarafında da güçlü olduğumuz için kesinlikle değerlendireceğimiz bir tarafta. Ama dediğim gibi birazcık zamanı var. Belki hani önümüzdeki bir sene içerisinde daha böyle fizibilitesini tamamlayıp nasıl söyleyeyim, operasyon tarafında ilerleyebileceğimiz bir döneme geçecek. Ama ondan öncesinde ben kendimi ve Unomoi'yi biraz anlatmak istiyorum. Merhabalar, Ayşe Kefli ben, Unomoi'nin kurucu ortağıyım. Daha önce Unomoi'yi tecrübe eden birileri var mı aranızda hiç bilmiyorum ama Unomoi kısaca aylık kıyafet aboneliği hizmeti veren online bir platform. Şimdi aylık kıyafet ve abonelik deyince insanların biraz kafası karışıyor açıkçası. Çünkü Türkiye'de ilk bir model bu. Türkiye'de uygulanan bir model. Yurt dışında örnekleri var ama Türkiye için çok yeni bir model. Aslında kıyafet kiralama dendiğinde Türkiye'de bu hizmeti veren başarılı şirketler mevcut. Ama bizim alışkın olduğumuz kiralık kıyafet uygulamaları genelde özel bir gün için. Bunlar genelde düğün, nişan, mezuniyet gibi özel bir eventler için olan abiye kıyafetler ağırlıklıydı. Ve o kıyafetleri bir gün boyunca kiralayıp ertesi gün genelde iade ediyordunuz. Bu biraz Türk halkının alışık olduğu bir model. Bizim modelimize gelince biz orada birazcık daha ayrılıyoruz ve biraz daha aslında işi bir level daha ileriye götürdüğümüz bir modelimiz var. Şöyle, sadece bir gün değil, bir ay boyunca bizden kiralanan, bizim envanterimizde yer alan ürünleri bir ay boyunca ve birden fazla ürünü seçtiğiniz abonelik paketleri kapsamında kullanabiliyorsunuz. Bu hizmetin içerisinde kargo ve kuru temizleme de dahil oluyor ve bir ayın sonunda biz bu ürünleri tekrar kapınızdan alıp yeni seçtiğiniz 4 ürünü de tekrar kapınıza getiriyoruz. Tamamen bir abonelik sistemi mantığıyla ilerliyor ve <clears throat> iptal etmediğiniz sürece de devam eden bir süregelen bir modeli var işin. Zaten dünyadaki örnekleri kendini Netflix of Fashion olarak tanıtıyorlar. Sizler de böyle buluttaki bir gardırobunu sınırsız bir gardırobunuz olarak düşünebilirsiniz. Burada bizim yarattığımız en büyük fark tabii envanterimiz. Çünkü envanterimiz Bir ay boyunca kullanılan ürünlerden oluştuğu için bu bir iş, önemli bir toplantıda giymek isteyeceğiniz yeni bir takım elbise olabilir. Kayak tatiline giderken giymek istediğiniz bir kayak tulumu, yaz tatilinde bavulunuzu atmak istediğiniz kimonodan gündelik hayatta giyeceğiniz bir elbise ya da akşam dışarı çıkarken giymek istediğiniz şık bir cekete kadar sınırsız bir kategoriyi sağlıyor şu anki envanterimiz. Sadece kıyafet olarak düşünmeyin, aksesuar ve çanta da envanterimizin içerisinde aslında yer alıyor. Neden mesela Unomoi fikri ortaya çıktı ya da sizler niçin Unomoi'ye ihtiyaç duyarsınız? Belki biraz oradan da bahsetmek gerekir. Şöyle bizim çıkış noktamız aslında ben de ortağım Gözde Atasoy'da farklı kurumsal hayatlardan gelen kadınlardık ve o sabah, her sabah o dolabı açtığımızda her gün ne giyeceğimiz hissiyatıyla uyanıyorduk. Maalesef o kadınların o içerisindeki özellikle giyinmedeki çeşitlilik arzusunu ket vurmak çok zor. Ama biz bu arzuyu, bu çeşitlilik ihtiyacını satın almadan, yani sınırsız alım yapmadan nasıl başka bir alternatif sunabiliriz düşündüğümüz bir noktada bu model aklımıza geldi. Dediğim gibi aslında dünyada da örnekleri vardı. Biz bunu Türkiye'ye birazcık daha kendi tüketici alışkanlıklarımız ve davranışlarımız kapsamında uyarladık. Çünkü şuna çok inanıyoruz ve biliyoruz ki kadınlar kendilerini iyi hissettiği kıyafetler içerisinde her şeyi yapabilecek gücü buluyorlar ve bu çok önemli bir psikolojik bir durum. Bunun farkında olduğumuz için sadece bu çeşitliliği satın almadan nasıl değiştirebiliriz de bizim yola çıkış hikayemiz buradan başlamıştı. Kaldı ki hepimizde kadınların çok hakim olduğu bir konu var. Dolaplarımızın gerçekten %80'ini giymiyoruz. Günün sonunda kendimizi bir en iyi hissettiğimiz, iki hep en son aldığımız kıyafetler genelde o dolapta seçilir ve giyilir. Ama geri kalan %80 altı olarak durur. Ama burada hani çok kadınların bir suçu yok. Çünkü bu zamanki ekonomik modeller buna imkan vermiyordu. Çünkü bundan birkaç sene öncesine kadar böyle bir kiralama opsiyonu olmadığı için bir şeye ihtiyaç duyduğunuzda onu sadece satın alarak tatmin edebiliyordunuz. Şimdi biz Unomoi olarak evet bu ihtiyacı çok farklı bir şekilde karşılamak gibi bir misyonumuz var. Zaten en büyük hedefimiz kadınlara alışverişte önceliklerinin kiralama olması adına ilham olmak. Nasıl çalıştığına gelirsek hızlıca. Zaten bu modeli aslında şu an çok yeni gibi kulağınızda yeni bir model, iş modeliymiş gibi gelse bile alışkanlık olarak bir özel bir gün, günde kız kardeşinizden ya da çok yakın bir kız arkadaşınızdan aldığınız, değiş tokuş ettiğiniz kıyafetleri bir nevi ortak bir platformda, online bir platformda çok daha geniş seçeneklerle kullanabileceğiniz bir model olarak düşünebilirsiniz. Nasıl çalıştığına gelince Unomoi zaten online bir platform. Unomoi.com sitesine üye olarak üye olmanızı şöyle tavsiye ediyorum. Çünkü hani özel avantajlardan ve indirimlerden yararlanabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra çok basic abonelik sistemleri gibi bir paket seçiyorsunuz. Bizim şu anki ürünlerimizde bir ay 4 ürün seçebileceğiniz bir modelde var. Bir ay 2 ürün seçebilip denemek için belki daha az bir seçimle devam edebileceğiniz bir model var. Bu iki modelden birini seçebiliyorsunuz. Taahhütlü paketlerimiz de mevcut. Hangisi size uygunsa öncelikle onu seçiyorsunuz. Ondan sonra envanterde beğendiğiniz kaç parça ürünü seçtiyseniz o ürünleri sepetinize atıp en son checkout kısmında ödemesini yapıp siparişinizi tamamlayabiliyorsunuz. Ondan sonra ürünler size kuru temizleme poşetleri içerisinde hiç el değmeden özel olarak bizim kendimizin tasarladığı elbise çantaları içerisinde direkt kapınızdan teslim ediliyor ve bir ay boyunca bu ürünleri sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle ki bir etek kiraladığınızı düşünün, sepetinize bir etek attığınızı düşünün. Onu ayrı spor ayakkabı ya da topuklu ayakkabılarla 2-3 kere çok rahat bir şekilde kombinleyebilirsiniz. Bir palto kiraladığınızda bir ay boyunca o paltoyu sınırsızca giyebilirsiniz. Bu konuda çok hani kombinasyon yapabileceğiniz ürünler seçebilirsiniz. Bunun haricinde bir ay bittiğinde de yine biz tekrardan gelip kapınızdan elbise çantamızın içine koyduğunuz ürünleri kapımızdan gelip alıyoruz. Ve üyeliğinizi iptal etmediğiniz sürece her ay yeni 4 ürünü tekrar seçerek bu sistemden yararlanabiliyorsunuz. Buradaki en büyük aslında motivasyon, Unomoi'yi kullanmaktaki en büyük motivasyon ve amaç kısaca biraz akıllı bir alışverişe yönlendirmek. Dediğim gibi kadınların satın alma ihtiyacı ya da çok beğendiği bir şeyi senelerce kullanacağını düşündüğü bir şeyi satın almasını engellemek değil ama hani o dolabımızda daha önce bahsettiğim %80'ini kullanmadığımız atıl olan ürünleri satın almak yerine bizi kullanarak bizim aracılığımızla o ürünleri kullanıp bir ay sonunda değiştirebilirsiniz. Şöyle ki çok basit bir matematik yaptığımızda mesela bizim 4 ürün seçtiğimiz 650 TL'lik bir paketimiz var ve bizim envanterimiz, belki bunun da biraz altını çizmek gerekiyor, ulaşılabilir lüks dediğimiz bir segmente hitap ediyor. Yani Türkiye'de ortalama satış fiyatı 3000 liraya gelen ürünlerden bahsediyoruz ve bu ürünler 10 binlik bir kaban da olabilir, 1000 liralık bir bijuteri de olabilir ama ortalama fiyatları ya da genel çerçevesiyle ulaşılabilir lüks dediğimiz bir envanterden oluşuyor Unomoi'nin gardırobu. Ve siz günün sonunda Bizden seçtiğiniz 4 ürüne eğer ki satın almaya karar verirseniz o satın alacağınız bütçeyle bir ay boyunca Unomoi aboneliği kullanabiliyorsunuz. Ve bir ay boyunca kullandığınız o abonelikle her ay 4 ürün seçtiğinizde 48 tane parçaya aslında kullanmış, hevesinizi almış ve dolabınızda atıl durup boşu boşuna vereceğiniz o parayı abonelik sistemiyle çok daha akıllıca kullanmış oluyorsunuz. Kaldı ki şunu da çok altını çizmeyi seviyoruz. Çünkü bizim de en büyük motivasyonumuz bu. Her ne kadar bir moda platformu ya da e-ticaret platformu olarak gözükse de iş modelimiz, temeli çok sürdürülebilirliğe dayanan, paylaşım ekonomisine dayanan ve orayı destekleyen bir model. Bizim de bu yola çıkarkenki en büyük motivasyonumuz aslında bu sürdürülebilirlik tarafıydı. Çünkü herkesin bildiği üzere tekstil endüstrisi dünyaya zarar veren en büyük ikinci sektör ve iklim krizinin yaşandığı, hatta artık sadece sözde değil, gözle de bilerek, görerek, hissederek yaşadığımız bu dönemlerde, hissettiğimiz bu dönemlerde hem kurumsal şirketler hem bireysel olarak daha sürdürülebilir seçimler yapmak bence herkes daha sürdürülebilir seçimler yapmak zorunda olduğunu da hissediyoruz. Şimdi biraz daha ikinci el kıyafet ya da kiralık kıyafet algısına geldiğinizde çok iyi tecrübelerimiz yoktu bu zamana kadar. Hizmet tarafı birazcık daha düşük oluyordu. Genelde pazarlama yerleri bu hizmeti sağladığı için hani kişiden kişiye olduğundan o güvenilirlik sorunu vardı, temizlik sorunu vardı. Biraz daha Türkiye'nin geliştirecek bir model. Yani biz aslında bu işin biraz daha geleceğin işi olduğuna inanıyoruz. Bugün ama şunu da düşünmek gerekiyor. Yani hiçbirimiz 5 sene önce başka bir evde kalmayı da düşünmüyorduk. Ya da ilk bu fikir ortaya çıktığında da hep soru işaretlerimiz ve çekincelerimiz vardı. Ama bugüne geldiğinizde herhangi bir tatil programı yaptığınızda ilk aklınıza gelen otellerden önce Airbnb sitelerini ziyaret etmek oluyor. Bunun bir sürü örneği var. Yani Uber olsun, teknolojik şirketlerin, teknolojik ürünlerin kiralandığı platformlar olsun. Paylaşım ekonomisi zaten artık geleceğin işlerinden bir tanesi olacak. Çok daha büyük yerlere gelecek, çok daha konuşulacak konular arasında yer alacak, yer alması da gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. Bu ikinci el kıyafet algısıyla ilgili Türkiye'de evet birazcık daha geliştirilecek yerler var açık ama biz orada mesela hizmet sektörümüze, hizmet kalitemize çok güveniyoruz. Çünkü gerçekten ürünlerin hepsi kuru temizlemeden, el değmeden, özel elbise çantalarıyla hizmet veriliyor ve bu elbise çantaları da mesela bir sürdürülebilirlik projesi olarak çıkmış bir modelde. Çünkü herhangi bir poşetleme ya da bir kutu yerine daha çok tekrar tekrar kullanılabilecek, yine daha sürdürülebilir olduğunu düşündüğümüz bir elbise çantası tasarladık. Hatta bu elbise çantaları bizim üyelerimiz tarafından böyle seyahatlerde bagaj olarak da kullanılıyor. Çok da hoşumuza gidiyor böyle seyahatlerde o çantaları görmek. Kaldı ki biraz dediğim gibi ikinci el algısı daha vintage, daha eski tarzda böyle kötü bir algıya sahip şu an. Orası da birazcık daha ilerlemesi gereken bir yerde belki Türkiye için ama bizim ürünlerimizi kullandıklarında, çünkü bu bir deneyim, yani Unomoi aslında bir deneyim satıyor ve bizim envanterimizdeki ürünlerin neredeyse yarısından fazlası zaten birinci el kalitesinin, yani birinci el ürünler ama bütün ürünlerimiz birinci el kalitesindeki ürünlerden oluşuyor ve aynı zamanda kiralık kıyafetle ilgili şöyle de bir algı var. Genel olarak hani üyelerimizle konuştuğumuz için söylüyorum ya da yeni müşterilerin çekinceleri. Hani satın alma, alabileceğim bir şeyi kiraladım ya da kiralık kıyafet giyiyorum tarzında böyle bir görüp gözükmek istemiyorlar. Öyle bir algı var ama biz istiyoruz ki evet belki bugün değil ama 5 sene sonra bir kiralık kıyafet üstünde taşımanın hani bir ayıp olmadığı bir vizyona ulaşacağımıza inanıyoruz. Kaldı ki yeni nesil zaten böyle bir şeyi hiç dert etmiyor. Bu biraz daha yeni nesilden ziyade daha hani eski neslin dert ettiği bir konu ama bazı örnekler var ki bizim çok hoşumuza gidiyor. Bunlardan bir tanesi mesela İngiltere Başbakanı Boris Johnson eşi Carrie Johnson bir sene, sanırım geçen sene hem düğününde hem G7 zirvesinde kiralık kıyafetler giydi. Ya aslında bu bir duruş çünkü bu onu alamayacağı ya da bütçesi olmadığı için değil, tam tersine bunu tercih ettiği için çok güzel bir yerden bakıyor. Çünkü bir kere giyebileceği, daha sonra bir daha asla giymeyeceği, önemli zirvelerde o çekildiği fotoğraflardan sonra bir daha o kıyafeti ihtiyaç duymayacağı için almak yerine kiralamayı hem çevreye verdiği duyarlılık açısındaki mesajı hem de akıllı bir alışveriş yapması açısından bizim için mesela çok kıymetliydi. Kaldı ki biz de Unomoi olarak daha önceden de belirttiğim gibi alışverişte önceliklerin kiralama olması adına kadınlara ilham olmak istiyoruz. Bizim aslında en büyük misyonumuz bu ve hedefimiz de bu alışveriş alışkanlıklarını kökünden değiştirmek. Çünkü her kadının belki dediğim gibi daha sürdürülebilir parçaları dolabında tutsun, onu alsın yine, beyaz ipek bir gömleğini yine alsın ya da siyah bir elbisesini yine dolabında tutsun, onu senelerce giyecek ama çok beğendiği mavi ceketi aldığında onun pembesini de istiyoruz. Yani biz kadınların maalesef böyle bir arzusu var. O pembe ceketi almasına gerek yok artık. Bizden kiralayıp hevesini alabilir ya da kayak tatiline gidecek ama hayatında kaymadı ya da tatili seviyor mu bilmiyor. Bunun için bir kayak kıyafeti almasına gerek yok. Bizden kiralayabilir. Daha sonra eğer devam etmek istiyorsa tabii ki de tekrardan satın alma opsiyonu onun kullanabileceği bir yerde. Ama bunun haricinde <clears throat> dediğimiz gibi hem sürdürülebilirlik konusu hem de akıllı alışveriş modeliyle biz Unomoi'nin geleceğin işi olduğuna çok inanıyoruz. Kaldı ki sadece bizim hani inandığımız noktayı çok güzel destekleyen gelişmeler de var. Dünyadaki büyük üreticiler, çünkü bu sürdürülebilirlik konusu sadece dediğim gibi bireysel değil, kurumsal şirketlerin de radarında olan bir konu. Amerika'daki büyük üreticiler şu an kendi kiralama paketlerini test etmeye başladılar. Hatta bunların arasında büyük markalar, hep herkesin bildiği Urban Outfitters, Free People, Anthropologie gibi markalar var. Hatta ve hatta en son geçen sene daha lüks segment diye hitap edebileceğimiz Ralph Lauren kendi abonelik paketini, yani bizimle aynı şekilde aylık kiralık kıyafet abonelik paketini geçen sene piyasaya sürdü. O yüzden dünya da artık buraya gidiyor ve biz modanın, hatta giyinmenin geleceğinin kiralama olduğuna çok inanıyoruz. Ve şöyle de büyük bir misyonumuz var. Gerçekten el ele verip alışveriş alışkanlıklarını değiştirebileceğimize inanıyoruz. Çevreye verdiğimiz zararı daha aza indirirken ve indirebileceğimize inanırken, bütün bunları yaparken de şıklığımızdan taviz vermek zorunda da kalmayacağımız bir dünyaya Unomoi sayesinde gireceğimizi düşünüyoruz.
Biz de merakla ve detayları da keyifle dinledik. Aslında sürdürülebilirlik için çok çok değerliydi. Yani Metaverse evreninden bahsederken aslında içinde yaşadığımız dünyanın sürdürülebilirliğini de unutmamak lazım, değil mi? Önemli bir kavramdı burası.
Evet. <laughs>
Biz hep dünyalılar olarak, insanlar olarak ne yazık ki içinde yaşadığımız dünyayı hani tüketme boyutuna gelip küresel bir iklim krizinin içindeyiz aslında.
Aynen, maalesef.
Bunun maalesef ki bu şey sonra da başka bir yaratma, zihinlerde başka bir evren yaratmaya uğraşınca da tabii ki sorunlar çıkabiliyor. Aslında içinde yaşadığımız gerçekliği önce bir kurtarmamız gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki katıldınız değerli Ayşe Kefli.
Ben çok teşekkür ederim Sevinç Hanım. Çok sağ olun.
Peki.
Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle değerli ortağınız, meslektaşıma da sevgiler, selamlar gönderiyoruz buradan.
Tabii ki de söyleyeceğim. Sağ olun. Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.